Herkese tekrardan merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle video şu an net değilse ya da ışığı kötüyse çok üzgünüm. Işık kurmaya üşeniyorum ve Mayıs'ın sonuna gelmemize rağmen hala hava bir gidip bir geliyor. O yüzden bu videomda aslında net olarak bu ayın favorilerinden bahsetmeyeceğim. Çünkü benim kanalım daha çok yeni ve bunu böyle bir rutine oturtmadan önce sevdiğim ürünlerle böyle hafif bir giriş yapmak istedim. Onlardan bahsetmek istedim. Daha doğrusu sadece sevdiklerimden de değil, sevmediklerimden ya da eh dediğim ürünlerden de bahsedeceğim. Çok konuşan bir insan olduğum için umarım bu video çok uzun olmaz. Artık kese biçe bir şeyler yapmaya çalışacağım. Bu arada ben biraz karanlığım galiba. Şimdi öncelikle şu ürünün hakkını yemeden derhal anlatmak istiyorum. Farmasi'nin All-in-One BB kremi Skin Perfecting Balm diyor üstünde. Light to Medium rengi. Bu aslında bana hitap edeceğini düşündüğüm bir BB krem değildi en başında. Çünkü ürünün mat olduğunu bilmeden Özlem Hanım sağ olsun göndermişti bana. Bu arada alabileceğiniz linki aşağıya bırakacağım. Onunla iletişime geçebilirsiniz. Çok kibar bir insan kendisi. Ben normalde Maybelline'in BB kremini çok uzun süre, 3-4 tüp bitirecek kadar bir süre çok severek kullandım. Islak bitişli ve çok ince bir ürün. Ayrıca hiçbir kapatıcılığı yok. SPF'i de onun 30'du, bunun 15. Her neyse. Bu öncelikle bir fondöten kadar kapatıcı bir ürün. Bunu söyleyebilirim. Şu an mesela yüzümde bu var. Hani çillerimi bile neredeyse kapattı. Öyle diyeyim size. Tabii ki tam olarak kapatmadı. Bakayım kapatmış mı ya? Şimdi SPF 15 olması aslında iyi bir şey ama yaz aylarında benim için yeterli olur mu bilmiyorum. Çünkü çillerim güneş gördüğü anda ağzıma kadar giriyor. Ama genel olarak hani bu bahar aylarında kullanabileceğim, çok severek kullanabileceğim bir ürün. Yazında kullanırım. Altına bir kat daha güneş kremi geçerek genel olarak seviyorum. Ayrıca şöyle bir durumu daha var. Light to medium rengi en açık rengi. Normalde ürünlerin en açık renkleri dahi benim boynumla arasında fark yaratırken bunda hiçbir fark olmadı. Cildime tam olarak uydu rengi. Başka bir sevdiğim ten ürününe geçecek olursak Sleek'in Barekissed Illuminator'larından Monaco rengi. Bu likit bir aydınlatıcı. Ben zaten yaz aylarında kullanmak için toz bir üründen ziyade likit bir aydınlatıcı arıyordum uzun süredir. Parmağınızla uyguladığınız zaman tamamen metalik bir sonuç elde edersiniz ama dikkatli uygulamazsanız kalıp halinde, çizgi halinde kalabiliyor cildinizde. Ben bunu da yine süngerle eze eze elimin üstünde uygulamayı seviyorum. O şekilde biraz daha ince oluyor. Onun dışında bunu kendi üstünde de yazıyor zaten. Fondötenin altına bir kat olarak ya da fondöteninizle karıştırarak uygulayabiliyorsunuz. Bu şekilde hem daha canlı bir görünüm sağlayabiliyorsunuz ya da fondöteninizle karıştırırsanız da fondöteninizin yapısını inceltip matlığını kırabiliyorsunuz. Bir Seviyorum. Bunu da seviyorum. Uzun zaman boyunca herkesin ayıla bayıla kullandığı ama benim almaktan nedense direttiğim, muhtemelen çok fazla likit mat rujum ve bu tonlara yakın rujum olduğu içindir ama direttiğim bir ruj olan Pastel'in Daylong Lip Color serisinden 15 numara. Şu an dudağımda bu var ve neyle çerçeveledim onu da göstereyim. Rival de Loop'un 08 numaralı Natural Lip Liner ile çerçeveledim. Renkleri birbirine çok yakışıyor. Seviyorum yani bunları beraber kullanmayı. Bu arada bu serinin ben de daha önceden aldığım şu 23 numarası da vardı. Bu da siyaha dönük bir bordo rengi. Bununla yapıları aynı. Yani bazı serilerde mesela bazı markaların serilerinde renkler arasında fark olabiliyor. Opaklaşması açısından, kalıcılığı açısından, dökülmesi açısından. Bunlarda bir fark yok. İkisi de aynı şekilde kalıcı. Gerçekten kalıcı rujlar bunlar bu arada. Aynı şekilde hızlı matlaşıyorlar. Başka kurutuyorlar mı? The Balm kadar kurutmuyorlar ama yine tabii her likit mat ruj kadar kuruttukları söylenebilir. Ağırlık yapan rujlar değiller. Çok tatlı kokuyorlar bu arada. Ben şunu bir koklayayım bir dakika. Böyle şeker gibi. Şeker gibi ama tam böyle şeker gibi de değil. Karamel, karamel gibi kokuyorlar. Şimdi size arayışımı bitiren iki üründen bahsedeceğim. Geçtiğimiz kış bordo ve turuncu mat farlar çok moda oldu. Çok sık gördük ve ben bütün kış boyunca ne bir bordo ne bir turuncu ruj bulabildim. Çünkü hepsini bitirmişler. Aslında şöyle, bordo ve turuncunun beraber bulunduğu bir palet var. NYX'in Color Riot paleti. Full Throttle galiba serinin adı. O seriden dörtlü far paleti. Çok güzel bir turuncusu var, böyle yanık bir turuncu. Çok da güzel bir bordosu var. Tam koyu olmasa da hafif kırmızıya dönük bir bordo ve mat renkler. Ama o palet kış mevsiminden beri iki kere falan stoğa geri girdi. Sürekli stok dışı. Onda da ben yetişemedim zaten. Bordo farım Inglot'un 301 numaralı farı. Freedom System sanırım bu serisinin adı, emin değilim. Bu benim tam aradığım bordo far. Böyle vişne çürüğü Burgundy dedikleri far bu yani benim gözümde. O kadar pigmentli ki çok rahat karıştırılabildiklerini söyleyemeyeceğim. Çünkü tebeşir formunda ve sert sayılabilen bir far, ne kadar pigmentli olsa da. Ama benim aradığım şey rengiydi ve aradığımı buldum sonuçta. O yüzden şikayet etmiyorum. Kullanmaya devam edeceğim. Turuncu renkte arayışımı bitiren far ise NYX'in bu tekli Hot Singles farlarından LOL ya da LOL nasıl söylemek <laughs> istiyorsanız o rengi.
Bunu ben daha dün aldım aslında. Nasıl direkt favorilerime ya da sevdiğim ürünlere girdi diyecekseniz tabii ki de rengi. Aynı şekilde sürekli stok dışı olan bir fardı. Şans eseri mağazada buldum ve aldım. Böyle yapıştım direkt. Fiyatı çok uygun bunun. Öyle bir avantajı var. 10 lira. Bunun da aynı şekilde yapısı tamam yumuşak ama bu da aşırı pigmentli olduğu söylenemez. Bu arada şu an bütün gözümde bu var. Aman aman pigmentli bir far olduğu söylenemez ama zaten katlanma bölgesinde daha çok kullanacağım için benim işimi görecek bir far. Bu arada Inglot'un farı da 20 liraydı. Yine çok uzun süre direndiğim bir ürün. Essence'in I Love Extreme maskarası. Pembe olanı. Daha önce şu mavi olanını denemiştim. Suya dayanıklı olanı. Ama yani varla yok arasıydı. Hiçbir şey yok gibiydi daha doğrusu. Tek tek ayırmayı falan da geçtim, yoktu. Bu pembe olan tabularımı yıkıp <laughs> aldığım bir ürün. İnanılmaz hacim veren bir rimel ve sadece 10 lira. Yani Max Factor'ın 40 lira olan rimellerindense ya da Maybelline'in 25 lira olan rimellerindense bunu almanızı kesinlikle tavsiye ediyorum. Ekstradan takma kirpik etkisi istersem de üstüne Maybelline'in Push Up Angel maskarasını geçiyorum. Bunu da yine günlük makyaj rutinim videosunda kirpiklerinde nasıl durduğunu görebilirsiniz. Dökülme yapıyor biraz. O konuda bilginiz olsun. Ama bu fiyata bu kalite inanılmaz. Şimdi bir tane eh dediğim üründen bahsedeceğim. Maybelline'in bu Master Contour Stick ürünü çıktığında çok büyük olay oldu. Çünkü çok fazla krem kontür seçeneği aslında ülkemizde hala yok. Çok merak edildi. Ben de o meraka yenik düşüp aldım. Şöyle bir durum var ki kontür için olan kısmı gerçekten çok renk olarak çok iyi bir renk. Ama ürünü süngerle yayamıyorsunuz. Bu ürünü sadece sık kıllı bir fırçayla dağıtabiliyorsunuz ki onda da olduğu yerden oynuyor. Yani şu kontür etkisini çok rahat göremiyorsunuz. Ne diyeceğimi unuttum. Heh, evet <laughs> hatırladım. Alttaki ten ürününüzü kaydırma riski biraz var. Yani biraz dikkatli uygulamak gerekiyor. Şu tarafı ise benim anlam veremediğim bir taraf. Sadece bazen kontürümü keskinleştirmek için kullanıyorum ki çok açık bir renk. Yani orada görünüyor mu? Beyaz gibi ve çok rahat dağılan bir renk değil yine. Bu da süngerle uygulanmıyor zaten kesinlikle. Yani günlük kullanacaksanız ve varla yok arası bir kontür istiyorsanız okey. Ama onun dışında yoğun kontür seviyorsanız üstüne belki bir bronzer geçerseniz bir tık daha iyi etki alabilirsiniz. Az kalsın unutuyordum. Flormar'ın bu Lip and Cheek ürünleri de bildiğim kadarıyla yeni çıktı. Yani zaten aldığım zaman ki bir haftayı geçmedi. Tanıtım fiyatından satıyoruz şu an demişlerdi. 10 lira bir ürün. Ben bunu alırken aslında standta çok daha farklı bir renk olarak görmüştüm.
Bu ürünü normalde Duofiber bir fırçayla uygularsanız çok daha iyi bir sonuç elde edebilirsiniz belki. Ama benim Duofiber bir fırçam yok. Keşke AliExpress'ten söyleseydim. Ben bunu Real Techniques'in bu setting brush'ına benzeyen Solingen'in bir fırçası var bende. 6,5 liraya almıştım. Onunla uyguluyorum. Dağıta dağıta. Dudağımda da denedim. No makeup makeup seviyorsanız seveceğiniz bir ürün dudağınızda. Onun dışında bendeki rengi kaçmış? 05 diyeceğim galiba. Sevmediğim iki tane kapatıcıdan bahsedeceğim. Pastel'in Liquid Concealer'ı 101 Porcelain rengi. Bu ne? Bu ne? Hani tamam, göz altlarımı kapatmıyor. Dedim bari yüzümdeki kızarıklıklarda işte T bölgemde vesaire kullanayım. Onları da kapatmıyor. Hiçbir sivilcemi de kapatmıyor. Hiçbir şeyi genel olarak kapatmıyor arkadaşlar. Bir diğer beni büyük hayal kırıklığına uğratan ürün ise Catrice'in bu likit kamuflaj concealer'ı. Bu bir de high coverage olarak geçiyor. Yani yüksek kapatıcılıkta bir ürün olması gerekirken benim göz altlarım gerçekten çok sorunlu olduğu için kapatıcılar konusunda biraz daha seçiciyim ve beklentim aslında yüksek. Bunu aslında tek başına yine göz altlarımı kapatmaz diye en açık rengini almadım. Açık tenli olmama rağmen. İkinci rengi olan 010 porselen rengini aldım. İlki 05 rengi. Kapatıcılığı pastele oranla biraz daha iyi aslında. Ama rengi çok sarı ya da beyaz olduğu için grileşme yapıyor ve asla yerinde duran bir ürün değil. İyi sabitlemediğiniz takdirde, yani böyle kat kat pudra döşemekten bahsediyorum. Göz altlarınızda kesinlikle olduğu yerde durmuyor. Direkt benim çizgilerime böyle aylar şeklinde oturuyor. Bu ürünü ben normal göz altımı iyi kapatan bir kapatıcının üstüne aydınlatıcı olarak uygulamayı tercih ediyorum ya da kontür keskinleştirmek için de bu benim için iyi bir opsiyon. Çünkü ince bir yapısı var. Onun dışında kızarıklıklarımı da örtmekte başarılı. Sadece göz altlarında sevmedim. Sevmediğim demeyeyim buna, kıyamam. Tamam, Bu benim için bir eh ama bu sevmedim. Asla. Bir memnun kalmadığım diyeyim. Bundan aslında bir beklentim yoktu çünkü hiç araştırmadan etmeden aldım. Rival de Loop'un Perfect Eye Finish isimli göz çevresi kremi, nemlendirici kremi. Benim göz çevrem dediğim gibi çok sorunlu ve çok kuru aynı zamanda. Nemlendirmek için normalde ben yatmadan önce unutmazsam, biraz üşengecim bu konuda, Hindistan cevizi yağı uyguluyorum. Bundan önce de Pure Beauty'nin Aqua serisinden mavi kapaklı olan nemlendiricisini kullanmıştım. O jel bir üründü. Ama sonra Watsons'tan alışveriş yapmayı bıraktığım için Rival de Loop'tan gittim. Bunu aldım. Bu da 10 liraydı indirimde. Bunun vaatleri aslında biraz değişik. Nemlendirmeyi vaat ediyor. Onun dışında göz altlarınızın morluklarını da azaltıp parlak bir görünüm vermeyi sanırım vaat ediyordu. Kutusuna attım. Benim göz çevremi nemlendirmede yeterli olan bir ürün değil zaten. Onun dışında bir aydınlık görünüm var mı? Hayır. Çok fazla uygularsam hatta pütür pütür böyle elimde kalıyor, dökülüyor.
Şu pislik için özür dilerim bu arada. Bitene kadar kullanacağım ama bir daha alır mıyım? Almam. İki tane de dizi önereceğim. Bir tanesi yerli, bir tanesi yabancı. Normalde çok uzun zamandır yerli dizi seyretmiyordum. Ama çoğumuz gibi bende de Fi bu görüşümü değiştirdi. Çok sevdiğim bir dizi. İnternet üzerinden yayınlanıyor. Biliyorsunuz zaten çok sevdiğim bir dizi oldu. Ve şöyle bir durum var. Dediğim gibi uzun zamandır Türk dizileri izlemiyordum. Çünkü artık televizyonda gördüğümüz kısıtlamalar onu dizileri izlemekten beni aslında itiyordu. Fi dizisi internet üzerinden yayınlandığı için mi artık bilmiyorum ama kısıtlamalardan çok daha uzak bir dizi ve konusu da benim çok hoşuma gitti. Yabancı olarak da Big Little Lies. Ben bu arada şöyle kaysam mı acaba? Şöyle falan gösteririm dizilerin resmini. Big Little Lies isimli diziyi izledim ve bitirdim. Zaten 6 ya da 7 bölümdü, tam emin değilim. Çok çabuk geçti. Oyuncu olarak Nicole Kidman ve Reese Witherspoon var. İnşallah <laughs> soyadı böyle söyleniyordur. Dizinin ilk bölümünde bir cinayet işlendiğini öğreniyorsunuz ama kimin cinayeti ya da kim işledi buna dair hiçbir şey öğrenemiyorsunuz. 3 tane arkadaşın üzerinden anlatan bir dizi olayları aslında. Birincisi kısa bir dizi olması, ikincisi akıcı bir şekilde işlenmesi aslında çok hoşuna gidiyor insanın. Şöyle bir durum var. Başlarda belki biraz hadi artık hadi artık konuya geç konuya geç diyebiliyorsunuz ama son bölümde öğreniyorsunuz aslında neler olup neler bittiğini. Ki aslında inceden tahmin edebiliyorsunuz da aynı zamanda. O da çok sevdiğim bir dizi oldu. Kesinlikle tavsiye ederim. İzlemeye çalışıp izleyemediğim bir dizi de 13 Reasons Why oldu. Beni çekmedi dizi yani. Ki ben daha önceden Pretty Little Liars'ı izlemiş bir insan olarak belki de ondan sonra bu beni kesmedi, <laughs> bilmiyorum. Birkaç bölüm izledim ve bıraktım. Şu saçımı şöyle biraz önüme atsam havalı olur muyum acaba? Şundan bahsetse miydim acaba? L'Oreal'in Colorista Washout'larının önceki videomda uygulamalı olarak zaten bahsetmiştim. Bu da benim favorilerime girer mi? Bu bir favoriler videosu mu? <laughs> Bu da benim çok sevdiğim bir ürün oldu ve 4-5 gün önce boyadım. 3 yıkamada saçımda hiçbir şey kalmadı gördüğünüz üzere. Merak edeniniz oluyordu, soranınız olmuş ne kadar sürede aktı, hiç kaldı mı falan. Hayır, kalmadı. Belki incecik bir şey yansıma olarak görünüyordur ama ben göremiyorum. Sadece bu ürünün fiyatına göre çok az kalıcı bir ürün. Bu kadar. Sevdim ama genel olarak.
Eğer buraya kadar izlediyseniz gerçekten çok teşekkür ederim. Çenem düştü çünkü. Videomu beğendiyseniz beğene tıklamayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Ayrıca bu anlattığım ürünler ya da diziler içinde sevdiğiniz, sevmediğiniz varsa benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Bu şekilde bir fikir alışverişi yapabiliriz. Detaylı olarak merak ettiğiniz bir ürün varsa aşağıya sorabilirsiniz. Memnuniyetle cevaplarım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.